Küçük bir atölyeden gerçekleşen büyük hayallere. SCAŞ, otomasyon sistemlerinden makine imalatına, mekanik imalattan endüstri ve enerji sektöründe komple anahtar teslim projelere kadar birçok alanda Türkiye sınırlarını aşacak, dünyaya uzanacak bir şirket modeliyle 1996 yılında üretime başladı. SCAŞ, çeyrek yüzyılı aşkın üretim tecrübesi, deneyimli ve uzman kadrosuyla çimento, madencilik, demir çelik, cam sanayi, enerji üretim ve geri kazanım projelerinde müşterilerine mühendislik, danışmanlık, proje yönetimi ve detay mühendislik alanlarında hizmet vermektedir. ISO 9001 Kalite Yönetimi Sistem Belgesi ve TÜV Avusturya 3834-2 sertifikası sahibi SCAŞ, deneyimi, bilgi birikimi, uzman kadrosu, üstün teknolojik altyapısı, tasarım, geliştirme ve uygulama konusundaki büyük başarılarıyla kaliteli üretimine devam etmektedir. SCAŞ modern makine ve ekipmanlarla donatılmış, 12.000 metrekare alan üzerine kurulu akıllı bina teknolojisiyle tasarlanmış fabrikasında çimento ve enerji başta olmak üzere birçok sektörde yurt içi ve yurt dışı müşterilerinin ihtiyaçlarına özel çözümler sunmaktadır. Aylık 1200 ton çelik üretim kapasitesiyle birçok büyük tesisin kurulumunu başarılı bir şekilde sonuçlandırmıştır. Her yıl Ar-Ge çalışmalarına cirosunun %5'ini ayıran SCAŞ, yeni teknolojilerin yaratıcısı konumundadır. SCAŞ, dozaj bant kantarı, bant kantarları, Big Bag başta olmak üzere çarpma plakalı kantar, hassas kontrol red sistemi, numune alıcı, tozsuzlaştırma sistemleri, otomasyon, elektrik ve elektronik sistemlerinin üretiminin yanı sıra birçok teknolojik makine ve sistem projesini başarıyla gerçekleştirmektedir. Ürünlerinin kalitesi ve çok daha uygun fiyatıyla iç pazardaki ithal ürün egemenliğine son vererek Türkiye ekonomisine ve değerli müşterilerine büyük avantajlar sağlayan SCAŞ, ülkemizde tercih edilen, dünyadaysa ünü giderek yayılan bir marka durumundadır.
Enerji, geleceğin en önemli sorunu. Fabrikanızın kendi enerjisini ürettiğini biliyor musunuz? Yenilenebilir enerji projelerinde SCAŞ, Avrupa ve bulunduğu coğrafyada sektörün lideri konumundadır. Enerjinizi boşa harcamayın. Artan dünya nüfusuna, büyüyen ekonomi ve gelişen sanayilere bağlı olarak ihtiyacımız olan enerji miktarı her geçen gün artmaktadır. SCAŞ, gelecek nesillere temiz ve yaşanabilir bir dünya bırakmak için iklim dengelerini alt üst eden, çevre kirliliğine sebep olan fosil yakıtlar yerine yenilenebilir enerji potansiyelini kullanmayı ve verimli enerji üreten teknoloji sistemlerini endüstri ile birleştirmeyi ilke edinmiştir. Enerjinin her alanında danışmanlıktan başlayıp, endüstriyel tesis ve enerji santrallerinin projelendirmesinden inşasına, işletmesinden bakımına kadar müşterilerine destek olan SCAŞ, ileri teknoloji ürünü olan WHR elektrik üretim sistemini değerli müşterilerinin hizmetine sunmaktadır. Fabrika bacalarından salınan gazın yüksek verimlilikli türbin ve kazanlarda işlenmesiyle fabrikanızın enerji tüketiminin %20'sini karşılamak mümkün. SCAŞ, çimento ve enerji üretim hatlarında toplamda 1 milyar 442 milyon 40 bin 200 Amerikan doları tutarlı anahtar teslimi proje ve yatırımlarıyla ülke ekonomisine katkı sağlamanın haklı gururunu yaşamaktadır. Referanslarından bazıları: 5000 ton bölü gün klinker üretim ve 2 milyon ton bölü yıl çimento üretim hattı Akkord Azerbaycan EPC. 2500 ton bölü gün klinker üretim ve 1 milyon ton bölü yıl çimento üretim hattı Akkord Azerbaycan EPC. Nuh Çimento, 18 megawatt kurulu gücü olan atık ısıdan elektrik üretimi komple EPC modeli. Akçansa 16 megawatt kurulu güce sahip atık ısıdan elektrik üretimi EP modeli. Batı Çim 12 megawatt kurulu gücü olan atık ısıdan elektrik üretimi EPC modeli. Batı Söke 7 megawatt kurulu gücü olan atık ısıdan elektrik üretimi komple EPC modeli. 135 ton bölü saat kapasiteli Az Çimento komple klinker öğütme tesisi. 135 ton bölü saat kapasiteli Mardin Oyak klinker öğütme tesisi değirmen separatör roller press teknolojik ekipman temini. 100 ton bölü saat kapasiteli Az Çimento komple klinker öğütme tesisi. Kalite, verimlilik, müşteri odaklılık, çevreye duyarlılık ve çalışanlarına verdiği değerle başarısını ve atılımlarını müşterilerinin verdiği güçle sürdürmeye devam eden Türkiye'nin lideri, dünyanın yükselen gücü. SCAŞ.